Şimdi ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten kim olduğumu düşünüyorum. Ölmediğim doğru. Ancak benim zamanımda yaşayanların hepsi ölmüş. Şimdi de ait olmadığım bir zamana gelmiş bulunuyorum. Vefalı ve fedakar eşim Helen artık yok. Minik yavrum Erekmit 250 yıl önce ne yazık ki ölmüş. Bütün dostlarım, bütün düşmanlarım gitmiş. Hadrianus, Diokletianus ve Julius. Hepsi yok olmuş gitmiş. Hem de bir rüyalık bir zaman diliminde. Zaman arabası ne hızlı ilerlemiş. Onca acı, ıstırap, aşk, nefret, dostluklar, düşmanlıklar, onca işkence ve zindanlar, onca ordu ve askerler, saraylar ve onların sayısız tanrıları. Ne maskaralıktı ama. Hepsi boyun eğmişler. Teslimiyetten başka bir şey göremiyorum. Herkes ve her şey bir tek kudrete ve bir tek iradeye boyun eğiyor. Hiç kimse muhalefet ve mukavemet kudretine sahip değil. Tarih boyunca Tanrı'ya savaş açanlara ve kendilerini onun yerine koyanlara baktığımızda bunlar maskara, palyaço ve zavallı soytarıdan başka hiçbir şey değil. Onca direniş ve isyana rağmen yine de dönüp dolaşıp onun hakimiyetine boyun eğiyorlar. Bunun da farkında değiller. Bizim görmeyi arzuladığımız şey bu işte.
Anlayamadım. Siz ne görmeyi arzulamıştınız?
Biz Tanrı'dan kendi bitmez tükenmez kudretiyle içi boş güçlerin yok edilişini bize göstermesini dilemiştik. Ne güzel ki bunu bize gösterdi. Hem de bir rüya ile. Güzel bir rüya ile.